Oha Mehmet, neden hile açtın?
Evet, ne yapıyorsun aptal orospu çocuğu?
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Geldi. Öldürdüm la. Mal mısın? Gelsene amına koyayım. Malsınız lan.
Osuruk!
Lan siktir gitseniz amına koyayım. Mal oyunu yeneceğim. Bırakın amına koyayım. Oyunu alacağım.
Eğlenceli miymiş amına koyayım ha?
Oyun eğlenceli.
Orospu çocuğu.
Mal orospu çocuğu.
Orospu çocuğu. Orospu evladı.
Ağzına enayi abi çocuğu.
Abi neden anneme sövüyorsun ya? Anne!
Allah.
Benim anneme sövme ya.
<laughs> Mehmet anneni sikim orospu çocuğu Mehmet.
Bekliyorum.
Mamoş.
Yok kardeşim.
Mamoş. Mehmet.
Mehmet gel evlat. Mehmet.
<laughs> Ne yapıyorsun mal?
Nereden lan kardeş? Sen sonra ablarını konuşurken konuşma lan.
Senin
Bekle burada sabaha kadar orospu çocuğu, bekle burada, bekle.
Gerçekten. Hileci enayiler var kazanıyor. Bir de böyle hileci enayiler var kaybediyor amına koyayım.
<laughs> Bekle bekle burada sabaha kadar bekleyeceksin burada orospu evladı.
Lan kardeş öldürme lan. Lan ölüm acı lan bana kardeş. Mehmet kardeşim.
Ne yapayım amına koyayım?
Şeref de hile mi açardın orospu çocuğu?
Ananı sikerim senin orospu evladı. Şerefim sana mı kaldı?
Evet, ne oldu
Açarım kardeşim,
Aa dur bir saniye.
gitti ya?
Bir
açarım amına koyayım.
Orospu
Ha ne
saniye dur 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 dur.
kazanıyor bir de kaybediyor ya.
oldu?
Ben enayi gördüm ama
Bir dakika bir dakika Mehmet.
Ya.
böylesini görmedim.
Bir saniye bir dakika arkadaşlar. Mehmet.
Ne var orospu?
Mehmet ben senin ne zaman doğduğunu biliyorum.
Ne yapıyorsun?
Ananı siktikten bir...
Ananı sik.
Olmaz yayını abi.
Arkadaşlar bir dakika dur, hilenin bir ayarını açacağım. Hemen mola almamız lazım. Hemen şu molayı alalım. Hemen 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 hemen. Hemen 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 şu molayı hemen alın.
Hemen alıyorum, hemen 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 aldık.
F1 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 F1. Mola mola mola.
Geldi beyler, mola geldi.
Mola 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 mola.
Olta geldi. Sen ananı sikim tamam mı?
İyi tabi abi bekliyorum.
Neredesin lan? Gel lan buraya.
Adam geldi.
Yapma ananı.
Mehmet Mehmet annesi sikeyim.
Amına Mehmet lan ölü ölü anne ölü.
Mehmet öldü Mehmet. Mehmet öldü Mehmet. Evet anne sikti.
Mehmet anne ölü zaten ya. Amına koy.
Samet bıktı.
Alem oyna, adam oyna.
Samet neyi bıktın?
Samet bıktı.
Neyden bıktın Samet?
Anneni sikmekten bıktım.
Oo! Bu arada katil lafı koydu.
Gitti.
Bence quit atmalısın oyundan.
Kafan nerede lan? Aa yarramdaymış.
<laughs> Mal olur bu çocuğum, mal.
Ne koyduk lafı? <laughs> Gel buraya gel. Bunny mi yapacaksın sen? Gel gel bunny yap. <laughs> Bunny. Vur vur kafasına vur, kafasına vur. Vur vur vur. Lan ne oluyor?
Şu olamazsın be.
Hayır, hayır. Ha, şimdi bir dakika sonra. Aa, kilitlendim. Efendim bir duyamadım, tekrar söyler misin?
Yine diyorum.
Söyler misin?
Z kuşağında diyorum sıkıntı var.
Neden öyle düşünüyorsun?
Ha, merhaba dostum. Ben 26 yaşındayım. Buyurun, bir sıkıntım var.
Siktir o. Profildeki sen misin Enigma?
Çok yakışıklısın. Bodybuilder falan mısın abi?
Nasıl anlamadım.
Kaptanmış oğlum, kaptanmış lan, profilden baktım, kaptan bu amına koyayım.
Dolandırın la. Ne kaptanı? Dur bir dakika bakıyorum.
Oo, iyi para vardır ha bunda.
Oğlum nasıl, nerede yetişiyorsunuz amına koyayım, ben anlamadım ya.
Ben Hatay'da oturuyorum, sen?
Neden?
Ben Adana'dayım.
Adana mı?
Adana'dasın. Ben de Çanakkale'de oturuyorum.
Of, yakındır.
Aa, Çanakkale güzel bak. Hatay neresi? Samandağ mı? Merkez mi?
Yok yok, İskenderun. İskenderun.
İskenderun. Oğlum İskenderun desene. İskenderun'da çok arkadaşım var. Zaten küçük bir yer amına koyayım.
İskenderun güzel memleket.
Yani çok küçük ve herkes birbirini tanıyor. İğrenç bir yer baktığın zaman da.
Evet evet, doğru. Doğru.
Mesela 24 yaşındayım. Bizim bir jenerasyonda çok arkadaşım var yani orada.
Söyle bir arkadaşını, belki tanıdığı çıkar.
Yani kim var? Genelde İskenderun'da Arap oluyor. Arap fazla.
<laughs> Ya şimdi öyle dedin, kalbim kırıldı.
Çok çok fazla Arap var. Sen Arapsın değil mi? Arapsındır yani eğer yerliysen.
Ben Türk'üm, ben Arap değilim. Ha, kökenim nedir bilmiyorum ama ben Türk'üm.
Mesela biz Lübnan göçmeniyiz. Mardin'de de akrabalar var. Arabız yani. Arap asıllıyız.
Ben de Romanya göçmeniyim dostum.
Karaağaç'ta büyücülerin olduğu söyleniyor. Fikrin var mı?
Var var, her yerde var ya. Hani falcı.
Her yerde var ama.
<laughs>
Mid'deyim.
Bir de ben varım ya, bir de ben gideyim.
Adamsın.
Short'tayım.
Şurada da ben gidiyorum kanka.
Long time.
Allah'ım. Bismillah, bismillah, bismillah.
Bismillah bismillah bismillah. Dua et dua et dua et. Dua et.
Bismillah, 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 bismillah.
İlahımız olsun. Dua et dua et.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Başka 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 başka.
Ve eşhedü enne Muhammeden abdühü.
Sen Mevlana aç, sen de Mevlana aç. Sen aç Mevlana. Sen aç sen aç sen aç. Sen aç sen aç sen.
Aptal orospu çocuğu. Hile var hala mal gibi ölüyorsun ya.
Anneni sikeyim orospu evladı, ananı ona
F1 ve kanka az, az kişi kalalım amına koyayım. En azından teslim için bir şey buluruz.
Mal atmazsak onu şey ne teslim olamayacağız salak. Mal arayız.
Ama sikmeyin artık. Annemi sikmeyin artık ya. Yazdım kanka. Bunu araştırırsan bulabilirsin beni.
Mal amına. Ya senin ben ananı sikeyim harbiden ama ya. Şaka yapmıyorum, ananı sikeyim.
Vallahi götünü sikeyim lan ha. Ha, amına koydum iplisi. Lan bana bak lan kardeş.
Fotoğrafındaki kızı sikeyim, ananı sikeyim, avradını sikeyim, orospu evladı.
Sen zaten abilerin konuşurken konuşma. Arayes misin nesin sikkırı lan. Bana bak lan. Lan amına.
Babanım amına koyayım, babanım orospu evladı.
<laughs> Nasıl siktik sizi? Dur kardeşim geçme.
Ananı siktim geri geldim.
Oha.
Hayır anne!
Selamünaleyküm beyler. Şimdi sizlere nasıl like atacağınızı, dislike değil de like atacağınızı, nasıl da abone olacağınızı göstereceğim. Bu benim kanal arkadaşlar. Bu izlediğiniz video şu yukarı doğru olan bakın bak soldaki de bir tane basıyorsunuz. Bak şuna değil bak. Buna basıyorsunuz. Arkadaşlar abone olmak için de abone ol bak. Kırmızı bak. Renk körü olanlar için de yeşil arkadaşlar. Bak buna basıyorsunuz. Abone ol yazıyor. Bastıktan sonra şu bildirimlere basıyorsunuz. Silikonla. Tümü yapıyorsunuz. Yorum olarak da ana bacı küfür etmek yerine arkadaşlar gelip insan gibi çok güzel olmuş diye yorum yapa basıyorsunuz. Mavi buton gördüğünüz gibi sizde kırmızı gözükebilir renk görürseniz, değilseniz mavi buton. Basıyorsunuz. Yorum yayınlandı, herhangi bir şekilde silinme yok. Like de atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.